CIA gibi öğren, beynini kodlamanın altı casus taktiği. %100 yasal, %200 etkili teknikler. Merhaba meraklı beyin hackerları. Eğer siz de ders çalışırken beynim format atıyor diyorsanız artık çile sona erdi. CIA ajanlarının süper hızlı öğrenme tekniklerini çaldık. Tabii ki tamamen etik yollarla, yoksa şu an ortadan kaybolmuştum. Her neyse, altı taktiği uygularsanız siz de hafızanızı süper güce çevirebilir, dilleri ışık hızında öğrenebilir ve beyninizin sırlarını çözebilirsiniz. Ama dikkat edin, bunları öğrenince kendinizi aniden bir gizli ajan gibi hissetmeye başlayabilirsiniz. Hadi başlayalım. Birinci teknik, uyurken öğrenme, sleep learning. Çaba yok, bilgi çok. Uyurken beyninize bilgi yükleme fikri bilim kurgu gibi mi geliyor? CIA ajanları teta dalgaları sayesinde bunu yıllardır yapıyor. Yapman gereken, uyumadan önce 4 Hz teta dalga müzikleri aç, YouTube'da bulabilirsin. İspanyolca fiiller, tarih bilgileri veya matematik formüllerini bu müzik eşliğinde gözden geçir. Parmak şıklatma hilesi. Çalışırken parmağını şıklat. Sonra dikkatin dağıldığında tekrar şıklat ve bam! Beynin kendini otomatik olarak çalışma moduna geri alacak. Sonuç, bilgi bilinçaltına giriyor, sen uyurken bile öğrenmeye devam ediyorsun. CIA'nin uyku eğitimi kursuna hoş geldin. İkinci teknik kaosta odaklanma, neuropriming, gürültüde çalışma yeteneği, kütüphanelerde ders çalışmayı unut. CIA ajanları savaş alanlarında eğitiliyor. Neden mi? Çünkü beyin baskı altında daha iyi öğreniyor. Yapman gereken, çalışırken kafe ortamı, sokak gürültüsü veya hafif arka plan sesleri aç. Her 7 dakikada bir çalan bir alarm kur ve sesi zamanla arttır. Beynin dikkat dağıtıcı şeyleri filtrelemeyi öğrendiğinde her yerde ve her koşulda odaklanabileceksin. Sonuç, bir gün patlayan lastiğini değiştirirken aynı anda İspanyolca kelimeleri hatırlıyorsan bu yöntemin işe yaradığını bileceksin. Üçüncü teknik, beş duyu hafıza hilesi. Hiçbir kokuyu duyup bir anda eski bir anıyı hatırladın mı? Beynin duyularla bilgileri eşleştirme konusunda müthiştir. CIA ajanları bunu hafıza süper gücüne dönüştürdü.
Yapman gereken, çalışırken tarçınlı sakız çiğne. Daha sonra tarçın kokladığında bilgilerin beyninde canlanacak. Renklerle ve seslerle de bağlantılar kur. Örneğin, kırmızı tişörtünü İspanyolca kelime öğrenme tişörtü yap. Dördüncü teknik, hafıza sarayı tekniği, Memory Palace. Evini süper beynine dönüştür. Eğer neden buraya geldim diye düşünerek odanın ortasında donup kalanlardansan bu taktik tam sana göre. Aynanı günlük yapılacaklar listesi olarak kullan. Buzdolabına kritik bilgileri yapıştır. Kapını o gün öğrenmen gereken anahtar kelimeyle ilişkilendir. Sonuç, evin beynin için devasa bir kopya kağıdına dönüşecek. Beşinci teknik, 10 dakikalık öğrenme patlamaları. CIA ajanları farklı konular arasında geçiş yaparak öğrenmenin beynin hatırlama gücünü artırdığını keşfetti. Yapman gereken 10 dakika bir konuyu çalış, sonra tamamen farklı bir konuya geç. Bu döngüyü birkaç kez tekrarla. Sonuç, beynin farklı konular arasında bağlantılar kurarak bilgileri daha uzun süre saklayacak. Son adım, 4 haftalık CIA öğrenme programı Ajan Gibi Çalış. Beynini maksimum öğrenme makinesine dönüştürmek için ajanların kullandığı planı takip et. Hafta 1, uyurken öğrenme, teta dalgalarıyla uykularını kodla. Hafta 2, kaosta odaklanma ile dikkatini yönet. Hafta 3, hafıza teknikleri, kokular, renkler, mekansal bağlantılar kurmayı öğren. Hafta 4, konular arası geçiş ile beyni maksimum verime ulaştır. Bunu 4 hafta boyunca uygula, hafızan, odaklanman ve öğrenme hızın fırlasın. Şimdi kalk ve öğrenmeye başla. Unutma, bilgi güçtür. Ve artık güç senin elinde. Son not. Abone olmazsan CIA peşine düşebilir. Abone ol, yoksa sonunda bizim gibi kaybolursun.